Merhabalar sevgili yengeçler. Efendim Haziran ayını konuşuyoruz. 2024 yılı Haziran ayı. Hani diyorsanız ki geçmiş aylarda bazı şeyler bizi üzdü. Ama ailelerimiz tarafından, ama işte efendim arkadaşlarımız tarafından, ama kandırıldık, ama işte şöyle oldu, böyle oldu diyorsanız bu ay gerçekten de gökyüzü size çok iyi davranacak. Ama çok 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 iyi davranacak. Şöyle ki önceden bütün iyileri söyleyeceğim ki biraz moralli olarak dinleyin efendim ayınızı. Jüpiter yer değiştirdi. İkizlerde. Şimdi ama bu 12. eve hani ders derim ya hep, hani sevmem etmem. Şimdi eğer bir olumsuz şeyler olursa, yani bunu yaşarsanız veya siz sebep olursanız, yani bu önemli. Şimdi bir şeylere de sebep olmamak önemli hayatta. Diyelim ki böyle bir şey oldu, bu büyür. Güzel şeyler oldu, yine büyür. Düşmanlar varsa onlar da büyür, yani çoğalırlar. Ancak bir yıl Jüpiter efendim bu İkizler Burcu'nda seyrine devam edecek. Bunu ay ay zaten konuşacağız. Şimdi burada Mars gezegeni ayın 10'unda biraz size göre biraz bir tuhaf şeyler yaşatabilir. Olumsuz şeyler yaşayabilirsiniz. Efendim burada Venüs'te Mars'la birleşir. Ayın 18'inde de burcunuzda seyrine başlar. Şimdi burcunuzda seyrine başladıktan sonra burada Mars'ın etkilerini her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Efendim ne yapıyoruz? Çok ama çok dikkatli oluyoruz. Çok dikkatli oluyoruz. Şimdi sonra ne oluyor? Şöyle bir şey. Güneş burcunuza giriyor. Güneş burcunuza girdikten sonra ayın 21'inde bu ne yapıyor biliyor musunuz? Şimdi ben ayın 21'ine kadar mı bekleyeceğim? Beklemeyeceksiniz. Çok güzel. Olumsuz şeylere güzel cevap verirsek olumlu devam edecek. Yok efendim, hızlı davranırsak büyüyecek dedik. Ama ondan sonra da efendim gezegenler size gülümsemeye başlayacak Güneş'le birlikte ve ne kadar dayandıysanız, ne kadar sabrettiyseniz güzel dostlarım, o kadar efendim şey yapacaksınız. O kadar da Meyveleri toplama zamanı olacak sizin için. Meyveleri toplama zamanı önemli. Böyle mutlu, güzel projeleriniz böyle hayallerinizle paralel gidecek. Hayallerim neyse ona göre olacak efendim projeler, ona göre olacak fırsatlar ve size yardımcı olacak gerçekten değerli dostlarınız olacak. Hani efendim gizli düşmanlar şu bu falan filan var ama şimdi dostlar da var. Yani bunu da göz ardı etmemek gerekir. Özellikle de aile içerisinde efendim gökyüzü, yani kısaca gökyüzü size yardımcı olacak bu ay. Ne kadar olumsuz şeyler olursa siz de onu idare ederseniz, yani astrolojiyi idare etmek diye bir şey var. Şimdi şöyle ki bunun videosunu uzun uzun bir video yapacağım. Bütün şeyler için, astroloji severler için bunu anlatacağım güzel dostlarım. Efendim şimdi yine ne var biliyor musunuz? Çok güzel bir ödül var. Yani şayet bir şeyseniz, ay yelpazemi unuttum, bir de çok sıcak oldu. Efendim şimdi burada bir ödül var. Şayet böyle bir göreviniz, böyle bir işiniz varsa veya efendim işte eşten, çocuklardan, büyüklerden, okuldan veya bir sanatçı, bir siyasetçi, bir kamuya ait bir kişiyseniz oradan da bir ödül gelebilir. Güzel. Yani ay sonu gerçekten size son derece gülümseyecek. 21'inden itibaren, 21 dediğimiz zaman yani koca bir 9 gün var ve bu 9 günde birçok şeyde efendim halledebilirsiniz. Birçok şeyi de efendim şey yapabilirsiniz. Yani gündeme koyabilirsiniz, kabul edebilirsiniz, anlaşmalar yapabilirsiniz. Ruhi anlamda da son derece bir rahatlama, bir rahatlama, güzel haberler, geçmişten gelen deneyimlerinizi bu ay kullanma zamanı. İşte bu. Yani yapacağım video bununla ilgili olacak. Güzel dostlarım bakın nasıl biliyor musunuz? Yani şimdi geçmişten gelen deneyimlerinizle önünüzdeki fırsatları değerlendirirsiniz veya bu fırsatlar teğet geçer gider önünüzde. Belki 12 sene sonra gelecek tekrar. Bilmiyoruz. O yüzden lütfen astrolojiyi okuduğunuz gibi idare edin. Yani bu bir yol haritası. Haritanın dışına saptığımız zaman, çıktığımız zaman diyelim ki navigasyonu koyduk, bize yol gösteriyor. Diyor ki sağa dönün. Biz sola dönüyoruz. Ne oluyor? Kayboluyoruz. Gittiğimiz yeri de bulamıyoruz. Böyle bir şey. Yani bu kadar düşünelim astrolojiyi gerçekten.
Ruh anlamında, beden anlamında efendim son derece rahat edeceksiniz. Fırsatlar, özellikle de maddi fırsatlar gündemde. Şimdi bir şeyleri satmak istiyorsunuz, satarsınız. Almak istiyorsunuz, alırsınız. Şimdi bu Jüpiter çok güzel bir yerde. Herkes için neredeyse. Bu alım, satım, yatırım, ailevi konularda, aile işlerinde, yani gerçekten çok şans vaat eden bir süreç bu süreç. Değerli dostlarım. Şimdi burada nerelerde başarı var onları söyleyeyim. Estetik, moda, dekor, efendim tasarım, buna benzer konularda son derece başarılı ve takdir gören bir kişi olacaksınız. Efendim şimdi burada yine değişik değişik konular gündemde olacak. Sanki hayatınızda ilk defa deneyimleyeceğiniz bir durum söz konusu. Yepyeni bir kapı açılıyor değerli dostlarım. Bu yepyeni kapı sizi çok ama çok mutlu edecek. Bir de hayata bakış açınızı değiştirebilir. Çevre de sizi buna destekleyecek. Yani yap, durma, git. Böyle şeyler yaşanacak. Burada uzun zamandır istediğiniz, uzun zamandır belki de olumlama yaptığınız, dualar ettiğiniz bir konu gündeme gelecek ve sizi bulacak. Dua neden önemli? Hani şimdi belki bilmiyorum ilgileniyor musunuz? Mantra diye bir şey. Hani mantra yazın şu olur, mantra deyin bu olur. Mantra bir şeyi, bir konuyu devamlı tekrar etmek. Bunun adı mantra. Yani bizim dinimizde de bunun adı dua. Yani dua ne kadar tekrarlarsanız, güzel dostlarım, ne kadar da biraz uzun olmuş bu küpem galiba. Ne kadar tekrarlarsanız aynı duayı, aynısını bulursunuz. Canım dostlarım, yani mantra bir yerde de bu. Hani diyorsunuz ya Yasemin abla videoları yaparken illaki bize de şey yap, bize de bazı bilgiler ver. İşte bu da böyle bir bilgi. Şimdi burada ne kadar dua etmişseniz, ne kadar bir şeyi gönülden istemişseniz, ne kadar çağırmışsanız, olumlama yapmışsanız, şimdi bu ay bu önünüze gelecek. Şimdi Satürn, Uranüs ve Neptün size mutluluk, rahatlık verecek, huzur verecek. Bu çok önemli. Yani huzurlusunuz.
Huzurlu olacaksınız. Ve dediğim gibi çevre de size son derece destekçi olacak. Bu da önemli. Duygusal anlamda da 1 ile 7 arasında Venüs İkizler Burcu'nda biraz efendim anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Eşle, aileyle, sevgiliyle. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Yani konuşmalar yanlış anlaşılabilir. Bazılarınız son şeyi koyup, son noktayı koyup ayrılmak isteyebilirsiniz. Yolları ayırmak isteyebilirsiniz. Efendim 18'inden itibaren de yani şimdi 18'ine kadar biraz böyle bir idareli gidersek 18'den sonra da efendim belki kandırıldığınızı falan düşünüyorsunuz ama öyle bir şey olmadığını fark edecek ve de tekrar her şey mecrasına girecek. Gelelim günlere. Efendim dediğim gibi şayet geçen ayın efendim işte başarısızdım, olumsuzdu, her şey kötüye gitti diyorsanız bu ay size bu hava durumu gülümseyecek ve size yardımlar sunacak. Beklenmedik yardımlar. Ancak pazar 2, pazartesi 3. Çok dikkatli olun çünkü burada hava durumu iyi değil. Şimdi hava durumu güzel, ay sonsuz güzel, çok güzel şeyler olacak diyoruz ama bazı günlerde de dikkatli olmanızı tembihliyoruz. Peki efendim, şimdi pazartesi 2, salı 3 dedik, dikkatli olun. Demek ki ne oluyor? 1, 2, 3 dikkatli olmanız gereken bir süreç. Salı 4, çarşamba 5 arası son derece hamasetli. Belki de dediğim gibi bir başarıdan dolayı, bir durumdan dolayı, yaptığınız bir işten, bir şeyden dolayı belki bir ödül alma ihtimaliniz yüksek. Şimdi siz ödül alırken yeni ay Perşembe 6'sında 6-7 hatta Cuma'da böyle gizli düşmanların veya düşman bildiklerinizin şöyle bir ortalığı kargaşaya verdiğini, hani bir ödül alırız da kıskananlar şöyle bir şeyler konuşur ya, öyle bir şey söz konusu. Siz yine bütün gücünüzle, yengeçler güçlüdür, sezgileri de güçlüdür. Kimin ona ne yaptığını bilir.
Yani bu önemli bir şey. Bilir. Sezgiler çünkü çok güçlü. Yani akrepler gibi, balıklar gibi güçlüdür yengeçler. Cumartesi 8, pazar 9 son derece efendim böyle her şeyinize sanki spot vuruyor, ışık vuruyor böyle. Ve aydınlanıyorsunuz, çok mutlusunuz, çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz gerçekten. Perşembe 6, Cuma 7. Şayet birileri yolunuzu kestiyse ve sinirlerinizi yıprattıysa, bu arada sinirleriniz de sanki efendim böyle evren tarafından tedavi görüyor ve yolunuza büyük bir hamasetle devam ediyorsunuz. Şimdi burada pazartesi 10, pazar 16. Bıraktım her şey olduğu gibi devam etsin diye bir durum söz konusu. Efendim burada şöyle kendi kendine hallolsun. Ben artık bir şey yapmak istemiyorum gibi bir modda olabilirsiniz. Yatırımlar 10'uyla 12 arasında çok verimli olabilir. Maddi konular gündemde olabilir. 10, 11, 12'de dahil olmak üzere. Şimdi Perşembe 13, Cuma 14. Hiçbir şeyi böyle oluruna bırakmayın. Hani dedik ya onunla 16'sı şey yapacağız diye. Ama 13, 14 onlara dikkat edin. Böyle kendine bırakmayın işleri. Sanki birileri size karşı bir kalkışmada, bir efendim şey yapar gibi, kalkışma gibi, darbe gibi bir şey. Böyle size karşı durmaları söz konusu olabilir. Efendim Cuma 14 dediğimiz gibi şey yapmayın. Cumartesi 15, 16, 17 birileri tenkit edebilir. Yani bu hayatımızda her zaman her yerde var. Her ne işte çalışıyorsanız, her ne konumdaysanız, yani konudan var, komşudan var, aileden var. Bunları göz ardı edin. Bunları şeyinize koymayın. Yani hani Arapların bir sözü vardır. Kendinizi kızdırmayın. Sakinleştirin. Duymamazlığa gelin. En güzeli duymamazlığa gelmek. Bu 15, 16, 17. Evet. Şimdi Venüs burcunuzda Salı günü 18, Merkür de aynı gün size çok büyük bir güç veriyor. Yine Ay Akrep Burcu'nda Salı günü 18'inde, Çarşamba günü 19'unda Akrep sizin gibi bir su burcu.
Ve çok büyük bir sürpriz bekliyor sizi. Değerli dostlarım, çok büyük bir sürpriz bekliyor. Yani büyük sürpriz ne olabilir? Her şey olabilir. Yani şöyle ki beklediğiniz, uzun zamandır istediğiniz, şu biraz yüksek mi oldu nedir? Hani herkes kadraj kadraj diye beni şey yapıyor ya, uyarıyor ya. Yani ben de yönetmen değilim ki. Ondan sonra bu Venüs'ün ve Merkür'ün yardımıyla bir de 20-21'inde Perşembe, Cuma burada çok güzel duygusal anlar, duygusal zamanlar söz konusu. Bir de tabii Güneş'in de şeysiyle, aydınlığıyla gerçekten süper bir zaman dilimi. Cumartesi 22, Pazartesi 24, Dolunay, efendim sağlığınıza dikkat etmenizi size uyarıyor. Burada önemli başka neler var? Çok uzun yazıyorum. Salı 25, Çarşamba 26, şans yine sizden yana, 27'si Perşembe, 28 Cuma. Sanki böyle başarıyla şeyiniz var. Başarıyla randevunuz var. Başarıya doğru, zirveye doğru böyle bir yükseliş ve bir isteklerin kabul görmesi gökyüzü tarafından. Çok önemli efendim. Cumartesi 29, Pazar 30. Şimdi efendim şu hani sosyal medyada bir şeyler yazılır, çizilir. Siz bunların arasına hiç girmeyin. Güzel yengeçler, siz güzel insanlarsınız. Aile düşkünü, eş düşkünü, ailesine, çoluğuna, çocuğuna, kardeşlerine, insanlığa iyilik veren, sezgileri güçlü, güzel insanlar. Efendim Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.